Sevgili sinema severler, sizi biz heyecan dolu bir yolculuğa bekliyoruz. Dördüncü Uluslararası Darıca Kısa Film Yarışması başlıyor. Bu konuda sizin filmler hazırlayıp bizim yarışmamıza katılmanızı bekliyoruz.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün desteği, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ortaklığı ve Darıca Belediyesi işbirliğiyle Darıca Kaymakamlığı tarafından düzenlenen 4. Uluslararası Darıca Kısa Film Yarışması sinema dünyasını bir araya getirecek. Yarışmanın başvuruları 15 Ağustos'ta sona erecek. Toplumsal değerlerin sinemanın gücüyle beyaz perdeye aktarılacağı ve geleceğin ailelerinin keşfedileceği yarışmada teknolojinin aile ilişkileri üzerindeki etkisi sinema diliyle anlatılacak ve geleneksel aile değerleriyle geleceğin teknolojik dünyası arasındaki denge sorgulanacak. Toplamda 400 bin TL ödülün dağıtılacağı yarışmada birinciye 125 bin TL, ikinciye 100 bin TL, üçüncüye ise 75 bin TL, mansiyon olarak da 50 bin TL verilecek. 2025 Aile Yılı özel ödülü de 50 bin TL olarak belirlendi. Festivalde jüri koltuğunda Türk sinemasının önemli kadın oyuncularından Hülya Koçyiğit de yer alacak.
Bu senenin teması aile ve yapay zeka. Dolayısıyla çağımızın aslında iki tane temel sorunu. Özellikle teknolojinin geliştiği çağımızda aile kavramı nasıl değişiyor? Sizler bu soruya nasıl bir cevap verebilirsiniz? Filmlerinize bu konuyu yansıtmanızı bekliyoruz. Bu anlamda birinciye ödülümüz 125 bin, ikinciye ödülümüz 100 bin, üçüncüye ödülümüz 75 bin ve bir de Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın da bizim proje ortağı bu yıl olması itibariyle 50 bin TL aile ödülünü de biz ek olarak ödüllendirme mekanizmasının içine dahil ettik. Dolayısıyla bu sene iki bakanlık, Kültür Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Darıca Kaymakamlığı belediyemizle işbirliği içinde uluslararası boyutta çok böyle eğlenceli, keyifli bir program yapmayı ümit ediyoruz.
Darıca Kaymakamı Yüksel Kara, sinema severlere heyecan dolu bir yolculuk beklediğini ifade ederek 4. Ulusal Darıca Kısa Film Yarışması başlıyor. Sizin de filmler hazırlayıp yarışmaya katılmanızı bekliyoruz. Bu senenin teması aile ve yapay zeka. Dolayısıyla çağımızın iki temel sorunu. Teknolojisinin geliştiği çağda aile kavramı nasıl değişiyor? Sizler nasıl bir cevap verebilirsiniz? Filmlerinize bu konuyu yansıtmanızı bekliyoruz dedi.
Bu güzel organizasyona bütün gençlerimizi, vatandaşlarımızı, film severleri, sinema severleri bekliyoruz. Tabii bu ödüller sadece bir rakam değil, sizin cesaretinizin, yeteneğinizin bir yansıması olacak. Bu anlamda bir gençlerimizden beklediğimiz bir ciddi bir meydan okuma, iyi bir hazırlık yapmaları ve burada dereceye girip o keyifli gecenin unutulmaz anısını yaşamalarını biz arzu ediyoruz. Bu anlamda gençlerimize başarılar diliyoruz. Gala gecesinde görüşmek üzere. Jüri başkanımız bu sene yurt dışından da Arkadaşlarımız olacak ve aynı zamanda Hülya Koçyiğit olacak aslında sinemamızın en etkili isimlerinden biri. Dolayısıyla çok daha nitelikli bir değerlendirme süreci olacak bu yıl. Bu anlamda hem yurt dışından jüri üyelerimiz olacak hem de sinemamızın duayen ismi Hülya Koçyiğit olacak. Dolayısıyla güzel bir ortam, ayrıntılı düşünülmüş bir etkinlik olarak biz planlıyoruz bunu.